Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ama kötü haberim var.
Evet.
Zeus Ganime yarın sabahleyin veda ediyoruz. Sonraki video iki ay sonra falan gelecek.
Yani bizim sonraki videolarımız değil, beraber çekeceğimiz sonraki videolarımız arkadaşlar.
Evet.
Biz video çekmelere devam edeceğiz. Bu arada ben sadece onu izliyorum arkadaşlar.
Nedir? Ben arkadaşıma birazcık oynaması için izin vermiştim. O da nedir? Akıllılık yaparak nedir setimi saklamış. Şu anda ona verdim, kendisi arayacak.
Şuraya koydum arkadaşlar işte. Kırayım hızlıca. Şuraya netherite setimi koydum.
Tamam.
Ay seti diyorum.
Teşekkür ederim. Bunları almak çok uzun sürer vallahi. Evet, en mantıklısı kırmak.
Evet arkadaşlar.
Yalnız ne şanslıyım, netherite set oldu. Şimdi düşünsenize, düşünsenize bir dahaki Minecraft videomda e, Nether'a gitmek için çakmak ve obsidyen buluyorum.
Çakmak ve obsidyen bulsak hepsi olur. Neyi biliyor musunuz arkadaşlar?
Nether'a gideriz.
Nether'a gideriz. Nether'da bir sürü netherite buluruz. Değil mi? Dışarıda yaratıklarla savaşmak istiyoruz. O yüzden dışarı çıktık arkadaşlar.
Ve akşam yap.
Yapmadım.
<laughs> Bu
<laughs> Bozuk fidan.
ne ben buna bozuk fidan dedim biliyor musun?
<laughs> Niye?
Şey dedi, ben bir, ben bir ara bunu ekmeye çalıştım. Kemik tozu, on beş tane kemik tozu harcadım. Yani büyümedi ve en sonunda ben de bunu böyle şey yapmaya karar verdim.
Kemik tozu yerine böyle turp tohumu falan koyardın. Kemik tozuyla büyütürdün. Ne gerek var?
İşte kemik tozuyla büyümedi. Sonra en sonunda ben buna bozuk fidan ismini verdim.
Ya şu e, şeyi öldürmek istiyorum ya. Neydi onun adı?
Enderman.
Enderman'i öldürmek istiyorum.
Bas kalkanı. Yakında kalkanımız da kırılacak. Onun için savaşlarda çok fazla bir daha kalkan kullanmıyorum. Ok konusunda da çok sıkıntı çekiyoruz. Ok bulmak için andezit lazım.
Evet arkadaşlar.
Aha, zombi bulduk. Boom.
Tam kafadan.
Sana bir şey anlatayım mı?
Hı.
İlk videomda ben bir tane köpek evcilleşmiş, evcilleştirmiştim. Onu, onu creeper patlattı.
Senin e, YouTube'daki ilk, ilk videon neydi?
Happy Glass videosu.
Benim YouTube'daki ilk videom şeydi ya. Mini futbol oynuyorum. Zaten yazmıştım oraya ilk videom diyor.
Şimdi ben orada sana dolanıp gelmez miyim?
Ha?
İnşallah oradaki örümcek saldırmaz diyecektim ki. Dalıyor.
Oha, örümcek buradaymış. Değil mi?
Evet, söyledim ya. Sana Iron kılıçla bile öldürürüm ve öldürdüm.
Yani o, ay,
Şimdi sadece bir tane mi verdin? Ayıp ettin.
Netherite kılıcı pek kullanmamaya çalışıyoruz çünkü arkadaşlar.
Hayır.
Şey adı neydi onun?
Kırılması, kırılmaması için değil ki. Zaten Nether'a gideceğiz. Nether'da bayağı buluruz.
Doğru. Ama Nether'a gitmeye daha çok var.
Nasıl çok var? Belki de nefret bulacağım.
Ben senin tüm videolarını izliyorum ha.
Ben
Öyle ona benzemiyor. İzliyorsuna benzemiyor.
yani bazen kendimi video çekiyorum. O zamanlarda izleyemiyorum.
Ben arkadaşlar Cuma günü karneleri alıyorum.
Bak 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 bak. Ve cuma günü karneleri alıyoruz.
Bu yarın, bugün akşam arkadaşlar saat kaç? Saat yirmi bir kırk iki arkadaşlar şu an. Saat
Bu video size yarın ya, yarın veya bugün saat on iki gibi yayınlanacak.
Evet arkadaşlar, size bu video ters geliyor. O yüzden düzgün çevirelim. Size ters gelmesin diye.